Herkese yeniden merhabalar. Büşün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kaynar su ile hazırlamış olduğum jalapeno biber turşusu tarifimi paylaşıyorum. Asla erime yapmayan çıtır çıtır bir turşudur. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Tüm püf noktalarını ve detaylarını öğrenmek için lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi öneriyor ve sizleri daha fazla bekletmeden tarifime başlıyorum. Burada 3 kilogram jalapeno biberler var. Biberleri bol suyun içerisinde yıkıyorum. Ve sap kısımlarını isterseniz elinizle koparabilirsiniz ama bıçakla kesmenizi tavsiye ediyorum. Bu kök kısımlarını da ayırmak istiyorum. Turşuya katmak istemiyorum. Sap kısımlarıyla birlikte kökünü de kesiyorum. Bu arada belirtmek istiyorum, mutlaka turşu hazırlarken ilk olarak eldiven kullanmamız gerekiyor. Aksi halde biberin acısı elinize alerji yapabilir. Eliniz yanabilir. Lütfen bu yüzden eldiven kullanın. Biberleri bol suyun içerisinde yıkamıştım. Sap kısımlarını da temizledim. Şimdi doğrama işlemine başlıyorum. Bir tahtanın üzerinde ince ince doğrayalım. Çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Bakın videodaki görüntü gibi doğramanızı öneriyorum. Daha önce jalapeno biber turşusu kurmayan izleyicilerim de bu video sayesinde sizler de evinizde hem ekonomik olarak hem de pratik bir şekilde turşuyu hazırlayabilirsiniz. Marketlerde sadece bir kavanozu bile çok pahalı. Sizler de pazardan alıp ekonomik bir şekilde kavanoz kavanoz bir kavanoz fiyatına 3-4 kavanoz turşu hazırlayabilirsiniz. Biberlerin hepsini tahtada doğruyorum. İsterseniz elinizde de doğrayabilirsiniz. Şimdi keskin bir bıçakla elde doğramayı da sizlere gösteriyorum. Her iki teknikle de doğrayabilirsiniz. Elde doğrama yaparken mutlaka eldiveni kesmemeye özen gösterin. Aksi halde acısı elinizi yakabilir. Bu turşu şu anda jalapeno biber gerçekten çok acı. Ama turşusunu hazırladığımızda o çok acısı gidiyor, tatlı bir acıya dönüşüyor. Yani lezzetli bir acı oluyor. Sizler de acı biber turşusu seviyorsanız bu tarif tam size göre. Biberlerin hepsini doğrayıp hazırladım. 1 litrelik kavanoz veya küçük kavanoz kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde 1 litrelik kavanozun en alt kısmına 3-4 adet sarımsak ekliyorum. Sarımsakları da önceden temizleyip hazırladım.
İyi bir şekilde dolduralım. Fazla bastırmayalım. Aksi halde çok basılı olur. Bu kesmiş olduğumuz görüntü bozulur. Fazla bastırmıyorum. Kavanozu dolduruyorum ve bırakıyorum. Daha fazla bastırarak biberlerin formunu bozmayalım. Bütün hepsini aynı şekilde doğruyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden lezzetli tarifleri paylaşıyorum. Sizler de kanalıma girip göz atabilirsiniz. Biberleri doldurdum. Bakın bu şekilde en altta tohumları kalıyor. Bu tohumları kavanoza eklemiyorum. Bu tohumları atıyorum. Şimdi kavanozların üzerine de 3-4 diş sarımsak ekliyorum. 1 litrelik kavanoz için 1 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. En küçük kavanoz için de 1 tatlı kaşığı dolusu kaya tuzu ekliyorum. Şimdi erime yapmaması için mutlaka birer tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. 1 litrelik kavanoz için birer tatlı kaşığı limon tuzu, küçük kavanoz için 1 çay kaşığı dolusu limon tuzu ekliyorum. Buradaki en önemli püf noktası erime yapmaması için mutlaka limon tuzu kullanmanız gerekiyor. 1 çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. 1 litrelik kavanoz için 1 çay bardağı üzüm sirkesi yeterlidir. En küçük kavanoz için de yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Mutlaka üzüm sirkesi kullanmanızı öneriyorum. Şimdi üzerine kavanozun en üstüne gelecek şekilde kaynar suyla dolduruyorum. Bakın bu şekilde biberlerin üzerini geçecek kadar kaynar suyla dolduralım ve hemen yeni bir kapakla kapatalım. Bu arada belirtmek istiyorum, mutlaka turşu hazırlarken mutlaka steril kavanoz ve yeni bir kapak kullanmanızı öneriyorum. Bakın kaynar suyla yapıyorum, asla erime yapmıyor. Videonun sonunda sizler de ne kadar güzel çıtır çıtır bir turşu olduğunu göreceksiniz. Şimdi hemen kapağını 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapağını kapatıyorum.
Turşularımın hepsini hazırlıyorum. Bu şekilde 2 hafta boyunca serin, kuru bir yerde, güneş almayan bir yerde turşuları bekletiyorum. Aradan 2 hafta geçti. Artık turşular yemeğe hazır. Bakın görüntüsü sapsarı, inanılmaz güzel bir turşu oldu. Asla kararma, erime olmadı. İlk günkü gibi sadece olgunlaştı. Turşumuz artık yemeğe hazır. Bakın inanılmaz güzel çıtır çıtır oldu. Asla erime, dağılma olmadı. Şimdi bir tanesini açarak sizlere de göstermek istiyorum. Bu arada kavanozun kapağını bakın bu şekilde avucumun içine sıkıştırıyorum ve bastırdığımda sesi duymuş olmalısınız. Vakumu açılıyor ve bu sayede kavanozun kapağını da pratik bir şekilde açıyorum. Hem kapağı hem de kavanoza zarar vermeden kapağını açtım. Turşunun son halini de sizlerle paylaştım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi tam zamanı sizler de alıp kavanoz kavanoz evinizde hazırlayabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.